Okul dışında, mektep dışında gördüğümüz tahsil sebebiyle öğrendiğimiz bir tarih var. Bir millet tarihi, Türk milleti tarihi diye öğretilen bir tarih var. Ama Türkçenin tarihinden biz bunu ayırdığımız için böyle ayrı yalıtılmış şeyler olarak düşün. O filolojinin konusu olarak onu oraya attığımız için biz her zaman kazık yemeye hazır halde bekliyoruz ve birileri de hemen bizi kazıklıyor. Şimdi İsmet Bey'in seneler önce söylediği bir söz. Allah milletleri dilleri üzerinden yaratır. Şimdi bu sözü şu şekilde anlayabiliriz. Yani bir milletin tarihinden bahsetmek için en az bir adım öncesinde hemen o milletin dilinden bahsedebilmemiz gerekir. En az bir adım öncesinden. Yani önce o milletin Allah milletleri dilleri üzerinden yaratırsa bir dilden bahsedebilmemiz gerekir ki ondan sonra o milletin tarihinden bahsedebilelim. Şimdi biz tarih hakkında bildiğimiz hemen hemen her şeyi gavurlardan öğrenmiş halde yaşıyoruz. Yani bugün tarihçi diye bildiğimiz insanlar hazırladıkları tezleri, eserleri gavurlara beğendirerek o vasfa sahip olabildiler. Öncesinde de böyle oldu. Gavurların yaptığı çalışmaları Türkçe'ye tercüme etmek suretiyle bize tarihiniz budur denilerek bir şeyler hazırlanıp konuldu önümüze. Ne yapacağız? Yeni bir tarih mi yazacağız? Hayır. Gerekebilir. Gerçekten bir Türk tarihi yazan birileri çıkarsa ne ala. Fakat gavurlardan bize naklolan o bilgiler arasındaki tenakuzlardan, çelişkilerden istifade ederek, aradaki boşluklardan istifade ederek pekala bir tarih algısına, hatta giderek bir tarih felsefesine pekala kavuşabiliriz. Bunu da bize sunuyorlar. Önemli olan bizim kim olduğumuz, tarihte neyi aradığımız, ne için aradığımız. Asıl mesele bunlar. Şimdi Türk tarihi yazımı yaklaşık 18. yüzyılın başlarında başlamış bir şey. İlk defa İsveçli tarihçi Linnaeus diye bir adam Türklerin Kafkaslardan geldiğini, Kafkas halklarından olduğu tezini atıyor. 1735. Bu tezlerin arka arkaya geldiğini, konularının ne olduğunu gördüğümüzde aslında ne yapılmak istendiğini çok iyi anlıyoruz. Arkasından 15-20 yıl sonra hayır, Türkler Kafkas ve Moğol halklarının bir karışımıdır tezi ortaya atılıyor. Daha sonra hayır, Türkler bir Moğol kavmidir tezi ortaya atılıyor. Daha sonra bu da yetmiyor. 19. yüzyılın başına geldiğimizde Türkler Kingan Dağları, Karanlık Dağları, yani Kuzey Kore'nin de kuzeyinden, Sibirya'nın altlarından çıkıp gelmiş bir kavimdir. Şimdi bu tezlerde rotayı takip edin. Ama bu tezler hepsi şık durmuyor çünkü bir arkeolojik delil yok. Bunun için 19. yüzyılın hemen başında Orhun kitabeleri bulununca herkesin gözü parlıyor. Bu kitabeleri çözmek için bir asra yakın bir zaman harcanıyor. 1894 veya 96, çok yakın bir zaman yani. Danimarkalı dil bilimci William Thomson çözdüğünü iddia ediyor. Fransızca olarak basıyor ve ön sözünde ağızlarındaki baklayı şu şekilde çıkarıyor. Diyor ki, nihayet Muhammed dünyası soluğunun ulaşmadığı Türk dili ve edebiyatının en eski anıtları. Tercüme ne kadar doğru bilmiyorum ama kitabın ön sözündeki cümle bu. Yani asıl mesele bu. Muhammed dünyası soluğu, o neyse artık, nasıl bir tercüme ise, o soluğun ulaşmadığı Türkiye ait bir iz aramak için ve Türk'ü Avrupa'nın mümkün olduğunca uzağına atmak için bir faaliyet bu. Türk tarihi yazımı faaliyeti. Bu faaliyette de en büyük yardımı yahut bu işin tabanını, folluğunu, kuluçkalığını Moğol tarihi oluşturuyor. Moğollar bu konuda çok bereketli. Bütün Asya ve Doğu Avrupa'ya köken teşkil etmek için çok ilginç faaliyetleri var. Mesela Hunlar, işte o bize yazıp elimize verdikleri tarih yazımı içinde başta bir Hunlar vardır. Gelirken Kara Kuvvetleri'nin önünden geçtik. Orada Kara Kuvvetleri'nin kuruluş tarihi milattan önce 206 yazıyordu. Logosunda oraya koskocaman Kara Kuvvetleri'nin önünde.
Yani Mete kurmuş kara kuvvetlerimizi. 2200 küsür yıllık bir kara kuvvetler tarihimiz var. Türk tarihi dediğinizde kimine göre 5000 yıllık, 10.000 yıl, 16.000'i okudum ben en son. Milattan önce 16.000. Yani Çatalhöyük'te yatan insanlar falan yokken Türkler vardı. Ama Türkçe ne zaman vardı diye sorarsanız kimsenin vereceği hiçbir cevap yok. Sadece Orhun kitabeleri denilebiliyor. Yani bu adamlar asırlarca, 10 bin yıllarca konuşmadan yaşamış şeyler. Yani muhtemel tarihe göre konuşmadan yaşamış bir ırk Türkler. Dili yok çünkü. Diline dair siz şeyi Orhun kitabelerinde 8. yüzyılda bulabiliyorsunuz. O da ne kadar Türklere aitse o da çok büyük bir soru işaretidir. Yani yine bir atılan kazıktır tahminimce, okumalarıma dayanarak söylüyorum. Çünkü aynı alfabeyle, runik alfabe deniyor ona, aynı alfabeyle İskandinav ülkelerinde yazılmış 3500 civarında taş, anıt var. Sadece birkaç karakter değişik ama aynı alfabeyle yazılmış. 3500 civarında İskandinav ülkelerinde anıt. Onun için Norveçli dil bilimci bunu okuduğunu iddia edip bizim önümüze koyuyor. Şimdi Moğollar Türk tarihi yazımında çok büyük bir altlık oluşturdu dedim. Birincisi Hunlardı. Hunlar bütün Asya olmasa da çoğu kısmını ve Doğu Avrupa'yı, işte Avrupa Hunları diyoruz, buraları zapt etmiş insanlardı ve 6. yüzyılda bunlar ortadan kalktı. Daha sonra 12. yüzyıla geldiğimizde 12. yüzyılın sonunda Cengiz diye bir adam çıktı. Bu adam Hindistan hariç bütün Asya, Çin dahil, bütün Asya, Doğu Avrupa, bugün Macaristan, Finlandiya'ya kadar o hat, buraları zapt etti. Kimlerle zapt etti? Bugün Moğolistan'ın nüfusuna bakarsanız 3 milyon Moğol var. O günkü nüfusa çevirirseniz elinizde 100 bin Moğol kalır. Oradan asker çıkaracak olursanız elinizde 5-10 bin askerle o koca coğrafya zapturapt altına alınamaz. Cengiz Han oğullarına miras bıraktıkları o geniş, tarihin gördüğü en geniş devlet sınırları. Devlet denir mi? O ayrı. Çünkü bir haraç imparatorluğudur. Tarihin gördüğü en geniş sınırlara ulaşmış Cengiz Han oğullarına o toprakları ve 1 milyonun üzerinde asker bıraktığı söylenir. Moğolların şöyle kötü bir huyu var.
Şimdi Moğolların yaptığı işe biz Türkçe'de çok iyi, çok güzel yerleşmiş bir şey. İşgal demiyoruz. İşgal geçici bir süre yapılır. Fetih demiyoruz. Bir yeri İslam'a açtıkları, orayı Darül İslam kıldıkları vaki değil. İstila diyoruz. Yani Moğol istilası. Çekirge sürüleri de mesela istila ediyorlar. Orada yenecek ne varsa yiyip tarumar ediyorlar. Moğollar için biz istila tabirini kullanıyoruz. Moğollar bunu yapıyorlar. Asker düzenleri de şu şekilde, her 10 yetişkin erkekten birini asker olarak alıyorlar. Bir bölgeye gönderilen askerlerin yanında aileleri, çoluk, çocuk ve hayvanlarıyla birlikte gidiyorlar. İstila ediyorlar. Cengiz öldükten sonra onun topraklarında 4 devlet kuruluyor. Bunlar da yine Cumhurbaşkanlığının forsunda 16 büyük Türk devleti falan. Bunların 12'si 13 tanesi süzme Moğol'dur. Hiç şeyle alakası yoktur. Cengiz öldüğünde Cengiz'in toprakları dörde bölünüyor. Dört oğlu arasında. Altın Ordu Devleti, İlhanlılar, Çağatay Devleti ve Kubilay Devleti olmak üzere. Bizi ilgilendiren İlhanlılar. Çünkü yanı başımızda. Bu toprakları 12. asrın sonun, 13. asrın başında başlayıp neredeyse sonuna kadar 80 küsür sene boyunca Moğol istilasında kalıyor. O birçok işin yapıldığı 13. asırda aynı zamanda bir Moğol belasıyla uğraşılıyor. Ne oluyor? İlhanlılar 13. yüzyılın sonu ortadan kalktığında o insanlar çekip gitmiyorlar. O insanlar burada kalıyor. Birçok belge bunu tasdik ediyor. 5-6 tümen asker, Moğol askeri buraya geldiğini söylüyor. Bunların 40 bin ile 100 bin çadır aile olarak geliyorlar. Moğolların istila şekli bu. 40 bin ile 100 bin çadır olduğu söyleniyor ve yerleştiği yerler de belli. Mesela bugün Şırnak'ın en kalabalık aşireti Tatar aşireti. Soy isimleri Tatar, gözleri çekik çekik, Kürtçe konuşuyor bu adamlar. Ve sorduğunuzda biz 1000 yıldır bu topraklardayız diyorlar. Yani öyle Kırım Harbi'nden sonra Türkiye'ye gelmiş Tatarlar değil. Bu adamlar bu topraklarda 2 asır yaşadılar. Ne zamana kadar? Timur gelinceye kadar. 1402 Ankara Savaşı.
Yıldırım Bayezid'in en önemli yenilmesinin en önemli sebeplerinden birisi, daha doğrusu baş sebep olarak Yıldırım saflarında bulunan 30-35 bin Tatar'ın saf değiştirerek Timur saflarına geçtiği söylenir. Ve daha sonra Timur bu topraklardan ayrılırken o 30-35 bin Tatar, ailelerini de hesap ederseniz 100 bin kişi yuvarlak olarak bu topraklardan Timur'la birlikte Orta Asya, Özbekistan'dı merkez zaten, oraya gitti. Şimdi 2 asır kaldı bu adamlar bu topraklarda. Yani 5-6 nesil bu adamlar Türkçe öğrendi. Çünkü bunlar burada yaşarken Yunus çoktan şiirlerini söylemişti. Öbür aleme göçmüştü. Yani Türkçe diye bir dil artık şiiriyle ispat edilebilir, var olan bir dildi. Bunlar oraya giderken hiç mi bir şey götürmediler? Çok şey götürdüler. Türkçe kelimeler götürdüler. Şimdi sözlüklere bakarsanız, etimolojik sözlüklere, işte öz Türkçe bazı kelimelerin karşılığında Çağatayca yazar. Bazısında Soğutça yazar. İşte Sanskritçe yazar falan. Biz de işte böyle her şeyi birbirinden kopuk anladığımız için tarih başkadır, işte filoloji başkadır. Yani tarihin dille bağlantısı yoktur, dilin toprakla bağlantısı yoktur. Biz bağ kuramadan yaşayan, düşünen insanlar haline getirildiğimiz için bunu anlayamıyoruz. Kur'an-ı Kerim kökenli bir kelime olarak akıl, bağ demektir, yular. Yani bir deveyi bir yere bağlamaya yarayan o alete akıl denir. Yani akıl bir şeyle bir şeyin alakasını kurmaya yarayan şeydir. Alaka da zaten ses benzerliği olduğu için yapışan şey, alaka. Yani bizim aklımızı aldılar aslında. Çünkü elimizde o yuları almış oldular. Hiçbir şeyle hiçbir şeyin bağlantısını kuramıyoruz. Çağatayca'dan Türkçe'ye geçti denilen kelimeler tam tersi. Türkçeden Çağatayca'ya taşınmış, o yaklaşık 100 bin kişiyle taşınmış kelimelerdir. Eğer oralarda bir şey, Türkçe'ye benzer bir dil konuşulabiliyorsa bunun sebebi budur. Çünkü şunu da düşünün. Moğolcadan Türkçe'ye geçmiş, eğer biz o gelenlerden, işte Orta Asya'dan bir şeyler gelmiş olsaydı, Moğolcadan Türkçe'ye geçmiş 80-100 civarında bir kelime gösterebiliyorlar. Onun da çoğu ağız, yani yöresel, ki tahminimce o Moğolların yerleştiği yerler. Biz ona Tatar diyoruz gerçi. Moğol batılı ağız. Biz Tatar dedik her zaman onlara. Tatarların yerleştiği bölgeler aslında o ağız olarak söylenen bölgeler. Bir kısmı da Türk Dil Kurumu ve Tarih Kurumu'ndan sonra bizim başımıza sarılmış Moğolca kelimelerdir. Mesela ulus gibi. Yani ulusun siz bu topraklarda 100 sene değil 90 sene önce içinde ulus geçen bir cümle kursanız ne diyor bu salak diye yüzünüze bakarlardı. Yani hele hele fiil Moğolcadan Türkçe'ye geçmiş tek bir fiil gösterilemiyor. Ama Azerice'de 20 fiil Moğolcadan geçtiği, Kırgızca, Kazakça'da 100 küsur fiil Moğolca'ya geçtiği, hatta Kırgızca'da 1500 kök kelime Moğolcadan Kırgızca'ya geçtiği, bundan türemişlerle birlikte 15.000'in üzerinde kelimenin Kırgızca'ya geçtiğini makalelerden bakabilirsiniz. Yani Türkiye Türkçesi diye bir şey yoktur. Türkçe diye bir şey vardır. Müslümanlığı kadar Türkçe konuşan Orta Asya'da kavimler vardır. Onun da dediğim gibi Moğolların o şeyiyle, yayılmasıyla çok büyük bir alakası vardır. Oradan buraya değil, buradan oraya göç edenlerin 2 asır bu topraklarda kalmış insanların göç etmesiyle çok büyük alakası vardır. Şimdi bugün Macarlara Türk asıllı diyorlar, Orta Asya kökenli. Finlilere işte Türk asıllı diyorlar. Bulgarlar Türk asıllı. Bunların hepsinin kaynağı Moğol yayılmasıdır. Macarca'da bugün 2000'e civarında, 2000'e yakın Türkçe kelime olduğu söyleniyor. Bunlar Orta Asya'dan getirdikleri kelimeler değil. O topraklar 1,5 asır Türk toprağı olarak kaldı. Yani bunları göz ardı ederek Türkçenin mahiyetine dair bir şey anlamamızın imkanı yok.